Arabanın sürüş hissiyatıyla birlikte bir de küçük direksiyon ya. Böyle go-kart arabası kullanıyormuş hissi veriyor bir yerden.
Evet, yani araba D segmenti olmasına rağmen çok elimin avucumun içinde yani araba.
Evet.
Hepinize merhaba, Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün Okan'la beraberiz arkadaşlar. Okan bize gerçekten güzel bir araba getirdi. Bugün arkadaşlar 2022 model, biraz güneş geliyor kusura bakmayın. 1.5 BlueHDi Peugeot 508 ile beraberiz arkadaşlar. Allure paket. Benim sevdiğim bir araba. Daha öncesinde bir kere kullanma fırsatı bulmuştum ama o bir gece çekimiydi. Çok fazla bir şey anlamamıştım. Detaylı bir şekilde Peugeot 508'i Okan'la beraber size anlatmaya çalışacağız. Umarım keyifli bir video olur. Hadi bakalım. İyi seyirler.
Selam herkese.
Arkadaşlar karşınızda Peugeot 508. Benim gerçekten tasarım itibariyle gördüğüm zaman en beğendiğim D segmenti otomobillerden bir tanesi. Zaten biliyorsunuz artık yeni nesil Peugeot'ların tasarımı çok dikkat çekici oluyor. Bu 308'de de böyle. Aynı şekilde 508'de de yine o şekilde. D segmenti bir araba. Bilmiyorum, tasarım göreceli bir kavram ama benim gerçekten gözüme çok fazla hitap ediyor. Şimdi arabamız Allure paket. Biliyorsunuz bir de işte bunların GT olanları var. Aynı zamanda 2022 model. Şu anda güncel olarak bildiğim kadarıyla sadece Allure ve GT paketleri var bu arabaların. Ve sadece arkadaşlar 1.5 BlueHDi motoruyla alabiliyorsunuz. Aslında o motor konusuna uzun uzun değineceğiz yoldayken. Çünkü bu araba bu tasarıma, bu yeteneğe, çünkü aynı zamanda bu araba şase olarak da gerçekten yetenekli bir araba. Yol tutuşunu çok beğeniyorum. Bütün bu detayları göz önünde bulundurduğumuzda bu gerçekten 1.6 benzinli motoru çok fazla hak ediyor. 180'li ve 225'li olarak güç seçenekleri olan motoru var. Ama arkadaşlar aracımız şu anda bizim 1.5 BlueHDi 130 beygir, 300 Nm torkumuz var. Ağırlık olarak bu araba 1500 kilo, yani 1.5 tonun biraz altında bir ağırlığı var. Birkaç farklı veriye ulaştım. Bazı yerlerde işte 1420 kilo yazıyor. Bazı yerlerde 1480 kilo yazıyor. Yani 1400 ile 1500 kilo arasında bir ağırlığı var arkadaşlar. Normal bir ağırlık. Yani ne çok ağır ne çok hafif. Jantlarımız 17 inç, GT'de 18 inç geliyor. Michelin Primacy 4'ler var üstünde. Benim Astra'da da arkadaşlar bu lastikler var. Güzeller ama bazı noktalarda eksikliğini hissediyorum. Biraz yumuşak gibi geliyor bana. 215 55 17 ebadında jant lastik kombinasyonumuz var. Aynı zamanda camlarımız gördüğünüz gibi karartmalı. Fabrikasyon karartmalı ama sanki hani böyle sonradan karartmışsınız gibi gözüküyor ve arabanın görünüşüne çok büyük fayda sağlıyor. Arka tarafta liftback bir tasarımımız var. O da sevdiğim detaylardan bir tanesi. Bagaj camla beraber kalkıyor. Arkada da yine çok sportif arkadaşlar bakın. Bu araba
Hatta bence arkası önünden net bir şekilde daha yakışıklı.
öyle mi? Ben de. Arkadan da hırçın gözüküyor arkadaşlar. İşte stopların görüntüsü vesaire. Yandığı zaman da çok güzel oluyor. Dış çekimlerde zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. Arka tarafta fake egzoz çıkışlarımız var. Bunlar hazır arkasına gelmişken şöyle aşağıya bir eğilelim. Size de göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bağımsız süspansiyonumuz var. Arkalarda bağımsız, ön taraflarda klasik MacPherson tipi süspansiyonlarımız var. Araba bak bak doymuyorum. Gerçekten seviyorum. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Yazabilirsiniz aşağıya 508'in tasarım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ama bu araba arkadaşlar beni asıl tasarımdan ziyade sürüş hissiyatı olarak etkiliyor. Bu arabayı kullanmak gerçekten keyifli. Aynalarımız siyah, sunroofumuz var. 4.75 uzunluğunda bir boyutu var. Bagajımız yine 500 litreye yakın, 487 litre olması lazım. Bir yanlışım varsa ekrana yazarım. 0-100 hızlanması da 10 saniyeler civarında. Şu hırçın görüntüye 0-100 biraz az kalıyor arkadaşlar ama bakalım yoldayken de performansına bakacağız. Farlarımız gördüğünüz gibi full LED. Burada aşağıda Peugeot Full LED teknoloji yazısını görebilirsiniz. GT aldığınız zaman far teknolojisinde de bazı değişiklikler geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir bence arkasına bakalım. En azından arka diz mesafesini vesaire bir gösterelim. Olmazsa bagajı müsait mi? Eğer özel bir şey yoksa bagajını da gösteririz.
Yok, özel bir şey yok ama dolu.
Şöyle bir arkasına doğru geçelim arkadaşlar. Bakın bu arada arkadaşlar şöyle açtığımız zaman kapıyı cam aşağıya iniyor. Kapattığımızda kendiliğinden yukarıya çıkıyor. Her yerinde yani bir sportiflik var. Hani kupe arabalarda genelde bunu görürüz. Yani iç hacim olarak şöyle söyleyeyim size. D segmentini düşündüğümüz zaman sanki insan biraz daha bir diz mesafesi istiyor gibi. Arabanın içinde böyle bir tık bir klostrofobi hava var arkadaşlar. Yani D segmenti araba olduğu zaman konu insanlar böyle biraz daha ferahlık isteyebilirler. Bu arabada daha çok her şey sportiflik üzerine kurgulanmış. Yani sportif bir D segmenti araba. Bu sportifliğin, tasarımın vesaire getirmiş olduğu bir handikapta içeride böyle bir tık bir klostrofobik bir hissiyat var. Beni rahatsız ediyor mu? Beni etmiyor. Ama bu kullanıcı kitlesini biraz rahatsız ediyor olabilir. Burada havalandırma menfezlerimiz var. Kapı içlerine şöyle bir bakalım. Kapı içlerinde herhangi bir kaplama aynen yok.
Malzeme.
Ama mesela şeye bakalım. Ha, buralar yumuşak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Üst taraflarda bile bak birazcık bir yumuşaklık var. Yani kapıların üstünde. Normalde arka kapılarda pek olmaz. Ama buralarda bile böyle bir hafiften içine göçüyor arkadaşlar. Arka kapıların üstleri de yumuşak. Burada böyle bir karbon görüntü vermişler.
Bir de şeyden bahsedeyim. Baş mesafesi de diğer D segmentlere göre daha kısa kalıyor özellikle işte rakiplerine göre.
Hı. Evet. Tavana alçak geliyor. Bir de şu arka bagaj kapağının tasarımından dolayı öyle.
Evet. Bir de sunroofsuzlarında on daha da aslında yukarı çıkıyor. Biraz da sunroof'un etkisi.
Evet. Sunroof biraz daha etkiliyor. Bak zaten burada neredeyse şöyle yarım parmak bir mesafe var.
Arkaya 1.85 üzeri biri oturduğu zaman sıkıntı yaşayabiliyor.
Dokunmatik ama tabii arabamız şu an açık olmadığı için. Yok, gerek yok yakmaya. Burada arkadaşlar LED aydınlatmalarımız var. Şurada bir askımız da var. Orta tarafta böyle çok küçük bir şaft tünelimiz var. Aşağıda da gördüğünüz gibi iki tane şarj çıkış noktamız var. Bir de bagajına bakalım. Arkadaşlar PSA grubundan, yani bende Opel Astra var biliyorsunuz. İşte Ozan'da 308 vardı, artık kanaldakiler tanıyor. Anahtarda hiçbir farklılık yok. Aynı anahtar. Anahtardan bagaj açma yok galiba, değil mi?
Yok, hayır.
Anahtardan bagajı açamıyoruz. Biraz ağırmış bagajımız. Ağır olmasının sebebi de camla beraber kalkması. Elektrikli bagajımız yok arkadaşlar. Bu arada bagaj bayağı dolu. Tam böyle hani tatilden yeni gelinmiş bagaj var arkadaşlar. Şimdi özel eşyaları vardır. Çok fazla kurcalamayalım ama bagaj anlamında görüyorsunuz aslında süper bir test olmuş oluyor. Bagaj anlamında hiçbir sıkıntı yok. Koskoca valizleri koymuşlar valla. Ama şurada bir tuş aradım ya.
Evet.
Mesela iki parmağımla kapatacaktım, kapatamadım. Elimle kapatacağım şöyle. <laughs> Şöyle kapatalım.
Yetmedi işte de.
İçeriden dışarıdan arabamız böyle gözüküyor. Şimdi biliyorsunuz bizim zaten olayımız sürüş hissiyatı. Ben bu arabanın size yolda neler hissettirdiğini anlatmaya çalışacağım. Arka tarafta şurada geri görüş kamerasını da görüyorum. Geri görüş kamerasını belki biraz daha iyi saklayabilirlerdi diyelim. Neyse, yola çıkalım. Bakalım 508 yolda neler hissettiriyor. Çünkü bu arabanın asıl olayı yoldayken hissettirdikleri arkadaşlar. Yolda görüşürüz. İçeriye geçtiğinizde o dışarıda sizi karşılayan sportif görünüm aynı şekilde devam ediyor. Bu arabanın arkadaşlar içerisinde sizi gerçekten sarıp sarmalayan bir tasarım var. Dediğim gibi hani bahsettim ya, arka tarafta biraz böyle hani klostrofobik gelebilir. Ama iki taraf var. Hani bazısı bunu böyle çok klostrofobik bulabilir. Bazısı da abi ne kadar güzel ya, araba beni sarıp sarmalıyor, sanki uçak kokpitindeyim diyebilir. Hangi taraftasınız bilmiyorum. Ama ya benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Gerçekten uçak kokpitinde gibiyim. Tuşların zaten tasarımı da öyle. Ondan sonra ekranın konumlandırılması öyle. Oturuş pozisyonum öyle. Yani içeride hem dışarıda aynı zamanda içeride bu sportiflik detayları kesinlikle aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Kör nokta uyarı sistemimiz var. Aynalarda onu görebiliyorum. Koltuk ısıtmalarımızı burada görebiliyorum. Donanım anlamında aslında Allure'da bence yeterli. Aynı zamanda bu arabada ekstra güvenlik paketi olduğunu söyledi Okan. Onun haricinde şurada sol tarafta zaten dediğim gibi bak şerit takibimizin tuşları var arkadaşlar. Direksiyona müdahale edebiliyor. Ama bunu böyle tek tuşla şuradan soldan kapatabilmemiz bence mükemmel. Ya ben Astra'da giriyorum, ayarlardan kapatıyorum. Bir tane kısa yol tuşu ekledim falan. Ama yani böyle şey isterdim. Solda aynen bu şekilde bir tuş olsun isterdim. Onu güzel düşünmüşler. Ya malzeme kalitesi anlamında da bir problem yok. Arabada kalite anlamında bir problem yok arkadaşlar. D segment olduğunu düşündüğünüzde sadece işte keşke kapıların içlerinde de böyle bir kap olsaydı falan diyorsunuz. Torpidonda var mı kap? Bak şimdi o önemli. Var.
Var evet.
İyi bari torpidoda var. <laughs> 308'in Allure'unda torpidoda da yok. Benim Astra'da var ama.
<laughs> Segmente göre tabii.
<laughs> Şöyle vitesimizi D'ye alalım. Burada piyano bilek güzel bir gözümüz var arkadaşlar. İçerisine gözlüğünü koymuş Okan.
Çok çiziliyor ama ya o şey sıkıntısı.
Evet, çiziliyor. İlk sıfır aldığında güzel gözüküyor da sonradan çiziliyor.
Evet.
Vitesi arkadaşlar mesela ben bunu seviyorum. Yani bizim işte C segmentinden farkı biraz bu. Farklı bir vites kolu var burada. Benim sevdiğim bir vites kolu. El frenimizi de indirmiştik zaten. Şöyle yavaştan yola doğru çıkalım bakalım. Bu arabada ilk şunu fark ettim. Arkadaşlar bu arabada ben mesela 308'deyken şeyin sıkıntısını çok fazla yaşıyordum. Kadranları rahat göremiyordum. Ozan her ne kadar ben çok rahat görüyorum dese de ben mesela rahat göremiyordum. Ki ben de kısa bir adam değilim. Yani ben 1.82 boyum var. Göremiyordum. Ama mesela 508'de kadranları çok daha rahat görüyorum. 308'de şey yapıyordum. İyice aşağı alıyordum şu direksiyonu. O zaman da dizlerime değecek gibi oluyordu. 508'de kadran anlamında bir problem yaşamıyorum. Sadece kaç kilometrede olduğumuzu gösteren aşağıda bir kilometre var. Onu tam göremiyorum. Okan da onu tam göremiyormuş. Onu göremiyorum. O da zaten çok böyle benim işime yarayan bir şey değil. Yani çok merak edersem kaç kilometre olduğunu kafayı kaldırır bakarım. Onun haricinde kadranlarımız falan oldukça net. Tabela okumamız var. Seviyorum ya. Bak bir yandan şurada navigasyonu da görebiliyorum sol tarafta. Bu ekranı zaten konfigüre edebiliyorsun kendi isteğine göre.
Evet zaten o şu an benim konfigürümde duruyor.
Aynen. Güzel yapmışsın. Hızlı ortaya almışsın. Navigasyon. Ben olsam ben de böyle yapardım.
Ha bak kadranlar diyor.
O kadranların da ters olması çok hoşuma gidiyor.
Aa bak.
Hız sağa doğru gidiyor işte devir sola doğru gidiyor ya.
Biraz böyle kullanalım ya, devri de görsünler. Motorumuz dediğim gibi 1.5 BlueHDi. Benim tanıdığım, bildiğim bir motor. Çoğunuz da zaten biliyorsunuz. Ekonomik bir motor olduğunu düşünüyorum. Yani yakıt tüketimi zaten 6, bakayım 6.9'da geziyor. Ki Okan da abi ben arabayı biraz diyor sert kullanıyorum diyor. Yani performanslı kullanmayı seviyormuş. Ona rağmen şehir içinde performanslı kullanılan bir araba İstanbul gibi bir şehirde 6.9 yakıyor. Yani yakıt anlamında ekonomik olan bir araba. Performans olarak biraz yetmeyebilir. Ona da şimdi ben normalde bu orman yolunda çekiyorum videoları ama konu 1.5 BlueHDi olduğu için biraz daha böyle hani arabayı akıtabileceğimiz bir güzergaha gidelim. İki güzergahım var benim burada. Bir burası. Normalde bak bu araba iki güzergaha da gelir. Çünkü bir virajı çok iyi bu arabanın.
Evet, o konuda.
Aslında tam bence yolundayız. Ama motoru da çok merak ederler. Bence daha çok motoru merak ederler.
Evet, muhtemelen motor daha merak konusu olacak.
Evet. O yüzden bence daha çok motoru gösterebileceğimiz yollara gidelim. Ama şunu da söylemekte fayda var. Bu arabanın arkadaşlar yere basması. Insignia'da bu hisleri almıştım. Cihan abi izliyorsa selam olsun. Cihan abinin Insignia'sında aldığım hisleri alıyorum ama bu ondan da biraz daha sportif hissettiriyor. Biraz benziyorlar karakter olarak. Mesela Passat'ta falan bunu bulamazsın. Ne bileyim Skoda'da, Superb'de zaten alakası yok. İşte Passat da daha çok konfora yönelik olan bir araba. Superb daha da fazla konfora yönelik olan bir araba. Çok fazla hani böyle bu tarzda sportif detaylarla çok fazla işleri yok onların. Insignia'nın var sportiflikli işi ama 508 sanki tam olarak bunun için üretilmiş gibi. Şimdi böyle düşük hızlardayken yalıtım olarak da iyi hissettiriyor. Biraz yüksek hızlara çıktığımızda nasıl olur bilmiyorum.
Camlar fitilsiz olduğu için ondan sebep şey yapıyor.
Ha biraz biraz şey yapıyor mu?
Çıtasız olduğu için pardon. Evet, özellikle işte 180'den 170'ten sonrası falan artık şey diğer D segment arabalara göre ona göre fark ediyor yani Passat'a göre, Superb'ye göre onlar kadar yalıtımı iyi olan bir araba değil.
Daha ne olsun Okan sen de yani. <laughs> Bakalım güzergahı değiştiriyorum arkadaşlar. Farklı bir yerden gidelim. Derken bir T520 Renault. <laughs> Şimdi bak şöyle bir atlatmadan geçelim.
Bakalım.
Bakalım buradan bir 40'la geçeyim buradan arkadaşlar. Şöyle. Çok yavaşlamıyorum. Bak güzel geçiyor.
Sert, tok bir süspansiyon hissettiriyor.
Aynen öyle yani. Arkadaşlar yapı itibariyle araba böyle gergin gibi. Mesela virajlarda neredeyse hiç yatmıyor. Ama darbe sönümlemesi de arabanın güzel. Yani aslında hani bu diyorum ya sportif sportif sportif. Aslında hani bu konforsuz anlamında bir sportiflik değil.
Hem D segmentinin vermiş olduğu bir konfor hissiyatı var. Hem de aynı zamanda işte o sportiflik, tatlı gerginliği güzel harmanlamışlar arabada.
Zaten tercih etmemin en büyük sebebi bu. Çünkü bu arabayı çoğunlukla ben kullanıyorum, evet. Ama aynı zamanda bir aile arabası da.
Evet, kesinlikle.
Yani iki tarafa da uygun kalabiliyor biraz daha.
Ama işte hep benim bir motor abi. Ya güzel motor arkadaşlar. Sorunsuz motor, uzun ömürlü motor. Ondan sonra az yakıyor, ekonomik bir motor ama insanın içinde de şey oluyor.
Bir 1.6 225'lik olsa.
Ulan bu arabanın daha iyi gitmesi <laughs> lazım. O his geliyor yani, yapacak bir şey yok. Benim koltuk ısıtma açılmış ya. Ben de diyorum niye yanıyorum? <laughs> Ben de diyorum ne oluyor bana?
<laughs> Herhalde abi çekimde başta gösterdin ya, orada açık.
Alttan alttan. <laughs> Aynen, koltuk ısıtmayı gösterirken açmışım kazayla. Böyle durumlarda yolu okuyacaksın. Bak mesela şimdi hemen geçmeye çalışmayacaksın. Neden? Ön tarafta da dörtlü yakmış bir tane araba. Salak. Geçseydik şimdi mesela.
O kamyon.
Evet. Acele etmeyeceksin böyle durumlarda. Selam kornası veremiyorum ya. Şöyle bip bip yapmak istiyorum.
Evet, kornası benim de bir garibime gitti. Bir kornası bir selektörü böyle. Selektör de çok yumuşak geliyor elime.
Bana da. Ya şeyde de var işte. Astra'da da öyle.
Evet.
Selektör atacağım. Anlık selektör atmak istediğimde yanlışlıkla uzun yakıyorum.
Ben de çok başıma geldi ya.
Hı.
Özellikle başlarda.
Bu arada uzun far asistanımız da var arkadaşlar arabada. Onu da söylemiş olalım yeri gelmişken. Ses sisteminden hiç memnun değilmiş Okan. Ben de aynı şekilde.
Çok daha iyi olabilirdi yani. Çünkü D segment bir sedan sonuçta.
Evet. Bence genel olarak problem mesela bu arabaların bu. Astra'da da öyle, 308'de de öyle. Bak 508'de de öyleymiş. Ses sistemleri zayıf. Benim anladığım o yani.
GT'de fokal ses sistemiyle geliyor. Şimdi tamam, hani sonuçta en üst paket GT ama en azından Allure'da bir özenmelerini beklerdim ya.
Hı hı. Ya yok, en azından biraz daha hani kabul edilebilir. Çünkü eğer Astra'daki gibiyse hakikaten mesela ben hiç sevmiyorum.
Hı hı.
En sevmediğim noktası.
Yani dediğim gibi ben bundan önce Duster kullanıyordum. Hemen hemen ses kalitesi yakın geldi birbirine niyeyse.
Doğrudur vallahi, doğrudur. Ben de şaşırdım çünkü benim arabada. Evet arkadaşlar, orman yollarımızdan asıl test güzergahımıza geldik. Sağımız serbest, şöyle çıkalım bakalım. Klimamız açık. Hatta şuradan drive modlarımız da var. Şöyle bir spora geçelim bakalım. Biraz da sporda kullanalım. Direksiyon hissiyatı güzel.
Evet, kesinlikle çok şey hissettim.
Çok tok hissettiriyor.
Klasik yeni alışanlar bir küçük direksiyona şey yapabiliyor ama alıştıktan sonrası çok daha iyi hissettiriyor gerçekten.
Evet, ya böyle daha kontrol senin elindeymiş hissiyatı veriyor. Bir de ben bu arabada küçük direksiyona daha çabuk adapte oldum. Kadranı çünkü perdelemiyor ya, o hoşuma gitti.
Evet.
Arkadaşlar bu arada sporu aldık. Bakın devir saatimiz kırmızı oldu. Hatta bütün kadranlar böyle bir tık kırmızı oldu. Güzelleşti. Ama şu tersten gelme olayı bana da biraz şey geliyor. Motor da iyi gidiyor bu arada ha. <laughs>
Kaçtık acaba?
Kesilmiyor yani yokuşta.
Yani altındaki motora göre iyi gidiyor da keşke yol verse. <laughs> Evet, şimdi bizim asıl yola geldik. Bakalım burada ne yapacak, çok merak ediyorum.
Şu şeyi geçtikten sonra zaten her türlü gideriz.
Hı hı. Şu virajdan sonrası artık hani böyle ana yol. Müsait de.
Arabanın sürüş hissiyatıyla birlikte bir de küçük direksiyon ya. Böyle go-kart arabası kullanıyormuşsun hissi veriyor bir yerden.
Evet, yani hani araba D segmenti olmasına rağmen çok elimin avucumun içinde yani araba.
Evet.
Yani yeterli, evet. Şey diyorsun.
Yürüyor mu? Yürüyor.
Yani normal yürüyor, hani etkilemiyor seni ama hani şey de demiyorsun. Ah be, performans da çok kötü demiyorsun. Normal. Hani zaten 11 saniyenin altında 0 yüzleri ben her zaman şey derim. 11 saniyenin altındaysa arkadaşlar kabul edilir. Hani 11 saniyenin üstündeyse belki biraz üzer. 13 saniyenin üstündeyse o artık kötü. Ama hani bunda fena. Benim dede de bu arada aynı hızı yapıyordu. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi performans olarak evet, insan keşke 1.6 olsun diyor ama bu motor da mesela şey yapmıyor. Zaten torku güzel arkadaşlar bu arabanın. 300 Nm tork var bu arabada. O yüzden mesela yokuşlarda özellikle alt devirlerde, orta devirlerde falan aman araba bayılıyor, gitmiyor gibi bir his kesinlikle hissetmiyorsunuz. Zaten artık bu yeni nesil turbo arabaların hiçbirisinde bu hani bayılma, yokuşta kalma, hani o eski nesil atmosferikler gibi durumlarla zaten karşılaşmıyorsunuz. Bu arabada da her ne kadar işte 1400 kilonun üstünde bir ağırlığı da olsa 300 Nm tork arabayı yürütüyor. Bak şu an yokuş çıkıyoruz mesela. İşte 2000 devrin altında rahatlıkla çıkıyor. Şanzımandan bahsetmedik. Şanzımanımız 8 ileri EAT8 tork konvertörlü tam otomatik bir şanzıman. İşini de çok iyi yapan bir şanzıman. Bu arada bu motorla çok da uyumlu çalışıyor. Özellikle mesela işte bendeki o 1.2 benzinli motordaki EAT8'e göre bence 1.5 dizelle daha uyumlu çalışıyor. Yani benzinlisine göre bu motorda bu şanzıman daha uyumlu çalışıyor gibi geliyor bana. Oranları da gayet güzel. Mesela şu an 6. viteste 2000 devirle 90'la gidiyor. Şöyle büyütelim mesela 7'ye alalım. 1500 devire geldi mesela.
1.6'sında oranları çok daha geniş kalıyor şeye göre.
Hı hı.
Şanzıman daha ona göre ayarlı.
Şanzıman da aslında arabanın yürümesine yardımcı oluyor. Tork da iyi. İşte orada 130 beygirden dolayı belki işte bir tık keşke daha iyi gitsin diyorsun. Ama normal kullanımda bir problem hissetmiyorsun. Şöyle arkamızda müsaitken şöyle dönelim bakalım. Güzel, tek seferde döndük.
Ama işte hep o şey algısı oluşuyor. İşte görünüşe göre olmuyor yani. Motor
Evet. 1.6 olsa çok daha eğlenceli olur.
yazılımla 285'e kadar çıkıyor bile orada. Daha Stage 1 yazılımla yani şeyde değil.
Evet.
Hakikaten o zaman bir ölüm makinesine dönüşür.
Yokuş çıkıyoruz şu an. Vites geçişlerini bu arada hissetmiyorsunuz. Çok güzel vites atıyor. 8'e alalım bakalım. Ne yapıyormuş. Arkadaşlar yani 2000 devrin altındayız şu anda. 1800 devir civarındayız. Mesela işte yaklaşık 120 km hızla falan gidiyor. Devir oranları gerçekten çok iyi. Fren hissiyatı da güzel arabanın. Mesela rahatlıkla durdurabiliyorum. Pedalda medalda böyle bir dibe dalma vesaire olmuyor. Arkadaşlar arabanın kullanışı gerçekten çok keyifli.
Start stop açık kalmış.
Bak onun da kısa yolunu buraya koymuşlar. O da güzel olmuş. Bende onun da kısa yolu yok. <laughs> Hiçbir şeyin kısa yolu yok bende.
Zaten ben de fizikselciyim ya. Keşke klima tuşlarını da bir atasalardı da şuraya.
Ya ben tam böyle dijitalle mekanik tuşların mixini severim yani.
Yani olsa. Evet. Ama işte bunda mesela buradan klima ayarlıyorsun işte. Şuradan navigasyon var. Mesela her şeyi ekrandan yine kontrol ediyorsun hemen hemen.
Bak o ilk kalkışta falan tepkisi güzel.
Evet.
Hani araba yürüyor hissiyatı veriyor. Sadece belli bir hızdan sonra biraz hissediyorsun işte o kesilmeyi. Ama yola basışı,
Çok keyifli ya.
verdiği güven çok iyi yani.
Gerçekten.
Çok keyifli.
Ben zaten ilk arabayı aldım. İlk bir yarım saat hani normal olarak alışma aşaması sakin kullanıyorum. İlk başta dedim hani acaba yanlış bir tercih mi yaptım? Çünkü hani çok inanılmaz bir konforlu mu? Hayır. Yani çok inanılmaz bir şey mi? Nasıl diyeyim? Farklılık mı var? Hayır. Ondan sonra bir viraja girdikten sonrası, ona alıştıktan sonrası işte o zaman çok keyfini almaya başladım arabanın.
Evet. Arkadaşlar yalıtım, bakın şu anda 140'la gidiyoruz. Biraz rüzgar sesi, biraz yol sesi. Yani tamamen kabul edilebilir seviyelerde bu arada. Hani içeride böyle bizi çok rahatsız edecek bir durum kesinlikle yok. Yani rüzgar sesi böyle, bak şu an 120'ye düştük. Biraz var. Ya dediğim gibi 120'den sonra böyle hani yavaş yavaş ama kesinlikle rahatsız etmiyor. Yani D segmenti standartlarında sizi rahatsız edecek bir yalıtım seviyesi yok. Gerçekten bence yalıtım anlamında da araba başarılı yani.
Hiç çıtasız camlara rağmen yani.
Evet. Sadece işte dizel olduğu için çok yüke bindiğinde motor sesi geliyor içeriye. O da normal yani. Bence her şeyi iyi yapıyor. Hani bir zayıf noktası ne dersen sadece performansı. Bir de iç hacmi biraz iç hacim anlamında belki segmentini göz önünde bulundurduğumuzda Biraz küçük gelebilir.
Evet ama onu da işte kabullenerek alacaksın. Sonuçta tasarım.
Ha bilerek al. Zaten ben hep diyorum abi, yani ne aldığınızı arkadaşlar günün sonunda ne tercih ettiğini bileceksin.
Yani evet.
Araştıracaksın, bakacaksın. Mümkünse test sürüşü yapacaksın. Ne aldığını biliyorsan zaten sen mutlu mesut binersin yani bu arabayı.
Kesinlikle.
Süper diyoruz. Evet, o da D segmenti. Hiç alakası olmayan arabalar. Eğer sen hani konfor, daha büyük bir hani ferahlık falan istiyorsan, yumuşak süspansiyonlar gibi şeyler istiyorsan ki yani Superb'le bunun alakası yok. Superb o kesmeye hitap ediyor. Ama arkadaşlar ben biraz daha böyle hani hem D segment olsun, hem büyük olsun, hem de aynı zamanda sportif olsun diyorsan o zaman da bunu tercih edeceksin. Çünkü bunun mesela viraj dinamiği falan, yani Superb'le viraja giresin pek gelmez. Yani girmez mi? Girer. Yol tutuşu kötü olan bir araba değil. Güzel yol tutuşu. Zaten artık kötü yol tutan araba kalmadı gibi bir şey yani günümüzde. Ama bununla daha çok giresin gelir. Yani bununla özellikle viraja girersin. Hani motoru 1.5 dizel olmasına rağmen, 1.6 olmamasına rağmen bu arabayla viraja girmek keyifli. İnsanın giresi geliyor. En çok öne çıkan noktası bu arkadaşlar. Hani konfor anlamında da videonun başında söylediğim gibi böyle tatlı sert bir süspansiyon şekli var. Biraz böyle hani bir tık gergin gibi ama hem işte şasenin uzunluğu, aynı zamanda süspansiyonlarda da bir kalite var. Ben bunu hissedebiliyorum. Yani sönümleyebiliyor, güzel sönümlüyor. Bütün bunlar da bir araya geldiği zaman konforlu bir gerginlik sunabiliyor. O yüzden bu arabanın en çok öne çıkan noktası kesinlikle sportif sürüş hissiyatı diyebilirim. Vallahi Okan'cığım ayağına sağlık. Ben ya 508 zaten o gün kullandığımda da, gece sürüşü yaptığımda da beğenmiştim.
Benim almamda da <clears throat> en büyük etkenlerden birisi zaten abi senin videon oldu. Ama görür görmez hakikaten böyle bir beni çekti yani, dedim bu araba hakikaten.
İşte tamamen ne beklediğine göre değişiyor.
Hem sedan. Yani.
Beklenti, araba konusu beklenti meselesi. Biz şöyle sağdan kaçalım. Adam bak adamın önünü kesti ha.
Tam da tepe kalıyor ya hafif şeyde göremiyoruz.
Ya sollamalarda falan da işte o torkuyla beraber düşük hızlarda çatır çatır yürüyor. Bir sıkıntı yok. Düşük hızlardayken bu arabada asla performans eksikliği hissetmez. Bu arabada performans eksikliğini böyle 130-140'tan sonra biraz hissetmeye başlıyorsun. Arkadaşlar 508'den böyleydi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. İşte gidişini, konforunu, her şeyini elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Sizi çok seviyorum. Okan'cığım ayağına sağlık.
Teşekkür ettim abi.
İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli zaman geçirdik. Biz şimdi arkadaşlar Okan'la biraz daha sohbet muhabbet edeceğiz. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz abone oldukça biz daha farklı arabalara daha kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. İyi pazarlar diliyorum. Görüşürüz.